Siz neyin peşindesiniz? Niv'in babasının kötü biri olduğunu biliyorsunuz pekala. Neden onu kışkırtıyorsunuz? Size kaç kez onun Mehek olmadığını söyleyeceğim ben? Kaç kez?
İşte şöyle yapacağız. Burada oturup sessizce filmi izleyeceğiz. Burayı özel olarak sana ayırmıştım. Umarım beğenmişsindir. Annen seni burada asla göremez.
Mercimek köftesi alalım mı?
Mercimek köftesi ve yanına da ayran alalım.
Tamam, o zaman benimle gel.
Buranın köfteleri iyi değil. Öteki dükkandan alalım.
Bak canım, şurada köfte satan bir yer var.
Hadi.
Hadi gidelim.
Nif! Nif! Onu bu kadar başıboş bırakmamalıydım.
Lütfen çekil önümüzden. Filmi göremiyoruz.
Çekilsene önümüzden.
Kenara kay.
Nif! Bu karanlıkta onu nereden bulacağım?
Hatırlamaya çalış Mehek. Bu senin adın. Bana doğru yürüyordun. Hatırlamaya çalış. Gözlerinin içine baktığımda nasıl da utanıp kızarmıştın. Hatırlasana. Senin alnına sindur sürmüştüm, unuttun. Hatırla Mehek. Seninle evlendim ve benim eşim oldun. Tüm o güzel anılar.
Kollarımdayken ne kadar huzurlu hissettiğini hatırlamaya çalış. Aramızdaki sevginin hatıralarını düşün. Aramızdaki sorunları düşün. Kavga etmiştik ve sen sorunu çözmüştün. Mehek ay ışığı ve yıldızların altında paylaştığımız güzel anılarımızı düşünmeye çalış. Hatırlaman için başka ne söyleyebilirim? İkimizin arasındaki sevgiyi ve tutkulu aşkımızı hatırla. Seni bütün kalbimle seviyorum. Senin sevgini kazanabilmek için çok uğraşmam gerekti. Ölüm bizi ayıramayacaktı. Aramızdaki sevginin sınırı yok. Sana hatırlatmak için ne yapabilirim?
Kenara çekil!
Şorya!
Mehek!
Vandana!
Anneme ne oldu? Anne ne oldu? Anne iyi misin? Anne!
Mehek iyi olacaksın.
Acele et. Onu yukarı çıkarın.
Gel, gel.
Doktor çağırın.
Tamam.
Hadi.
Şuraya dikkatli ol. Hadi dikkat et. Hadi geç.
Alo.
Tamam.
Evet Nine, Laddo burada.
Mandar, Bay Kanna'nın ismini söyledi. Şimdi her şey mahvolacak.
Buna izin vermeyeceğim.
Tanrım, neler oluyor?
Doktor, annemin nesi var?
Hiçbir şey. Sadece bilinci kapalı.
Doktor, annem hemen iyileşecek değil mi?
Evet Niv. Annen hemen iyileşecek.
Mental travmadan dolayı bilincinin kapandığını düşünüyorum. Tansiyonu çok yüksek. Böyle bir stres yaşamak ölümcül olabilir. Beyninde pıhtı oluşması ihtimali var. Vereceğim ilaçlarla beraber ona iyi bakmanız gerekecek.
Ona iyi bakacağız. İyi bir tedavi almasını sağlayacağız. Mehekimizi kimse alamayacak.
Ama doktor, DNA test sonuçlarına göre o Vandana. Eğer Vandana ise bayılmadan önce neden Şorya'nın ismini söyledi? Ben bundan hiçbir şey anlayamadım doğrusu.
Her şey ortada. Çünkü o Mehek. Mehek Kanlı. Mehek'in benim ismimi söylediğini hepiniz duydunuz. Öyle değil mi? Duydunuz.
Vandana, o iyi mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.